Şimdi KKmulticopter işlemcimizde multikopterimizin nasıl çalıştığını göreceğiz. Kumandamızı açıyoruz. Pilimizi bağlıyoruz. Şu anda işlemci hiçbir şekilde devreye girmez. Gazı açıp kapatsak bile çalışmaz. İşlemcinin çalışması için, multikopterimizin çalışması için sağ rudder komutu veriyoruz ve ışık yanıyor. Sağ rudder komutunu ışık yanana kadar veriyoruz. Daha sonra bırakıyoruz. Yine işlemcimizi kapatmak için bu sefer sol rudder komutu veriyoruz. Işık söndükten sonra bırakıyoruz. Tekrar açılış açılış yapıyorum. LED'imiz yandı. Gazı verdiğimiz zaman multikopterimiz çalışacaktır. Kapatıyorum. LED'imiz sönüyor. LED'imiz söndü. Hiçbir şekilde tepki vermiyor.